Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben HasanEfeNC. Bugün sizlere Adopt Me'de çok güzel bir script göstereceğim arkadaşlar. Bu script için ben Evon exploit'ini kullanıyorum. Bunu da bir gün belki çekerim videosunu ama K R N'de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Bütün exploitlerde bu script'i kullanırsınız muhtemelen. Hele K R N'de zaten kullanırsınız. Denemiştim ben eskiden. O yüzden illa Evon'u indirmenize gerek yok yani. Bu tür şeyler artık sanırım kitle büyüdüğü için ve artık iki üç yıl öncesinde olmadığımız için çoğunluk bu tür işlere, script şeyine vesaire yeni başlayan kişiler oluyor. Bu yüzden çok soru geliyor. Exploit'ler arkadaşlar yani kendi başınadır falan filan, onlardan bahsetmeye gerek yok da K R N'de de çalışıyor yani, haberiniz olsun. Evon'u da illa indireceğim diyorsanız internete Evon exploit yazarak da indirebilirsiniz. Hemen play deyip Baby'de başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir başladıktan sonra, bu arada script linki açıklamada arkadaşlar, gelip de Discord'da script linkini soracak kadar da yani bilmiyorum nasıl gör-, görülmüyor ama açıklamada yani script, haberiniz olsun, söylüyorum zaten. İlk olarak scriptimizi inject ediyoruz arkadaşlar. K R N'de vesaire her şeyde de aynı şekilde zaten inject ettik. Hemen Evon burada inject dedi. Gördüğünüz gibi inject dediğini söyledi. Script arkadaşlar video açıklamasında abone oluyorsunuz kanala vesaire. En son linke geldiğinizde zaten kısa bir işlem, otuz saniye falan sürer. C T R L V yapıyoruz buraya. Bu her exploit'te böyle arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Sonra da execute'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Sonra da birazcık ufak bir F P S drop giriyor. Sonra da gördüğünüz gibi Eclipse hub'ımız açılıyor. Evon kullanıyorsanız şöyle bir hata veriyor ancak boş verin. Hiçbir eksiği olmuyor, haberiniz olsun. Deniyorum yani ben bunları zaten videodan önce. Şimdi Adopt Me bölüm var. Hemen en baştan başlayalım. Bu Roblox'a sanırım yeni bir tane hile korumasına geçilmiş. Hiçbir önlemi yok bu arada. Bir şey yapamamışlar yine ama. Neyse. Galiba o yüzden burası birazcık azalmış arkadaşlar. Baby Farm var sadece, o yüzden. Ya Auto Farm var da yani dediğim gibi sadece Baby Farm var. Her neyse devam edelim. Complete Obby istiyoruz arkadaşlar. Bütün obby'leri yapıyor. Bu benim artık bu hesapta kaçıncı Adopt Me çekişim bilmiyorum ama bundan önce de bir kanal vardı. O yüzden bende zaten hepsi var. Bu yüzden bana başarı vermiyor. Tıkladığınız gibi bütün obby başarılarını verir size. Buradan egg alabilirsiniz. İstediğiniz seçtiğinizde şuraya tıklarsanız alır. Free food da aynı şekilde mesela gördüğünüz gibi alabiliyoruz arkadaşlar. Petimizi besleyelim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Auto payout, şuradan size payout geliyor ya, hani para geliyor bedava olarak oynamanıza bağlı olarak. Burada geliyor. Buradan onu alabilirsiniz. Diğerlerine can basma, otomatik trade'leri reddetme ve en sonunda Baby Auto Farm. Şimdi bakın. Ama bir saniye. Aynen bunu bu-, açtığınızda da bu da Auto Farm'mış bu arada. Baby Auto Farm'a bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görevlerimizi yaptı az önce. on beş tane paramızı kazandık. Bu şekilde Baby Auto Farm'dan görev geldikçe yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bu şekilde. Ondan sonra sadece Adopt Me bölüm değil. Bu arada bu script'i başka oyunlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan göstereceğim şeyler için.
Şimdi burada bu tür şeyler var. Burası değil, pardon. Universal alanına girdik. Burada şimdi Player E S P var. Şu an V I P server'da olduğum için kimse yok ama bir olduğunda E S P'sini gösteriyor. Chumps. Bu arkadaşlar şöyle sizin şeyinizi nasıl desem, stroke desem anlar mısınız bilmiyorum ama yanlış anlaşılmasın bu arada. Şey yani, aa, şöyle kenarlıklar çıkıyor adamın arkasında. Yani şuranın arkasında bir adam olsa mesela kenarlıkları gözüküyor adamın. Sonra bunun opaklığını buradan seçebilirsiniz. Sonra aynı Tracers çizgi arkadaşlar. Mesela bunu açtınız, şurada bir adam var diyelim. Ben de ona bir çizgi çıkıyor. Adopt Me'de böyle şeylere bence hiç gerek yok ama dilerseniz kullanabilirsiniz. Sonra X-ray'imiz var. Açıyorsunuz bunu. Her şeyi gösteriyor. Eğer bir event vesaire olursa, event daha doğrusu olursa buradan neyin nerede olduğunu görebilirsiniz. Dediğim gibi başka oyunlarda da kullanabilirsiniz bunları. Şöyle bir ışıklandırma ayarımız var. Bence gereksiz. Kapatıyorum. Clock time var. Buradan saati değiştirebilirsiniz. Ancak bu her oyunda çalışmıyor maalesef. Adopt Me'de saat sabit. Buna yapabileceğiniz bir şey yok. Fake lag var. Bu bakın bu arada arkadaşlar Baby Farm çalışıyor. Bunu da buradan göstereyim. Fake lag arkadaşlar, öbür kişiler sizi laglı gibi görüyor ama aslında laglı değilsiniz. Bu işe yarıyor. Bu şekilde daha az lag vesaire. Bunu açtığınızda muhtemelen grafikleri vesaire düşürecek. Şu an açmıyorum bunu. Unlock kamera var. Şimdi arkadaşlar bakın ne kadar gidebiliyorsunuz. Bu kadar gidebiliyorsunuz değil mi normalde? Ama neredeydik biz? Unlock kamerayı açtığınız takdirde şöyle istediğiniz kadar gidebilirsiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde istediğiniz kadar gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu burada bölüyorum ancak fark ettim ki sanırım bir acemiliğime gelmiş, yani üç ay sonra video çektiğimden dolayı videoyu çok gereksiz uzatmışım. Orada gösterdiğim, az önce gösterdiğim şeyleri kendiniz kurcalarsınız, uçma, hızlı koşma vesaire gibi birçok şey var. Bu yüzden videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çok fazla uzun videoda. Yani zaten size kötülük, yani o kadar uzun video izletmeye hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu arada Discord'umuza gelip buradan yardım vesaire de alabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada Discord'da ve script link'e de ulaşabilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.